Burası da arılığımızın üst tarafı arkadaşlar. Burada da birkaç arkadaşımız var. Burada Lokman Usta var, arıcı. Burası da onun çardağı, kaldığı yer. Burası da aynı çiçekler içinde. Bakın karşı dağ buradan daha belirgin. İşte bu dağların yamaçları kekik. Buralar yağlı kara dediğimiz ot var. Gevenler var. Sığır kuyrukları var. Koyun kekikleri var. Borcak var. Mor lale var. Ada çayı var. Bunların adını bilmiyorum. Bunlardan da çıkmaya başladı. Yani aslında çok fazla bir çeşitlilik var da genelde yöresel dillerini biliyoruz. Hani esas gerçek şeyler nedir bilmiyoruz. Yani gerçek isimleri ne olarak geçiyor bilemiyoruz. Çok da önemi yok arkadaşlar. Yer kendini gösteriyor. Arılarımız buralarda yayılıyor arkadaşlar işte. Bu arazilerde böyle uçsuz bucaksız her yer çiçek arkadaşlar. Maşallah bu sene güzel yağmur oldu. Normalde <clears throat> bizim bu yaylalar şu anda ben de yani iki kat mont, kafamda bere, bu şekildeyim. Bu yaylalar soğuk olduğu için arılar gündüz balı bulur, gece de yerler, tüketirler. Çok fazla bal olmaz. Ama kaliteden ödün vermek istemedim. Risk aldık. Yani daha bal tonajını yüksek alabileceğim bölgeler, yaylalar, iller vardı. Gitmedim. Dedik ki olacaksa en iyisi olsun. Geldik. İnşallah da iyi olur. Şu anda durumlar fena değil. Sadece geceleri soğuk olmasından ötürü arıların bal tüketimi yüksek. Yani gündüz buluyor, gece yiyor. Soğuktan dolayı ısınmak için, içeriği ısıtmak için. İnşallah havalar biraz daha ısınırsa arı balı tutacak. Geceleri yaklaşık 11-12 derece hala. Gündüzleri 25 derecelerde. Hava sıcaklıklarının gece 20 derecenin üstüne çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize selamlar.